Herkese merhaba, Zevk-i Sanat'a hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Ben Gökçe. Noel ve yeni yıl yaklaşırken dekoratif süslerimizle duvarlarımıza fark yaratalım istedim. Şimdi önceden hazırlamış olduğum bu dekoratif yıldızımızın nasıl yapıldığına bakıyoruz. otuz beşe elli fon kartonumuzu ikiye katlayalım. İki parçadan kare oluşturalım. Kalan parçaları daha sonra minik yıldızlar olarak değerlendireceğiz. Kare formu elde ettikten sonra dörtlü katlama yoluyla katlama izlerimizi oluşturuyoruz. Dört tarafına eşit uzunlukta kesikler atalım.
Şimdi ise içeri doğru bombeli şekilde katlayarak yapıştırıyoruz. Ben sıcak silikon kullanmayı tercih ettim ama dilerseniz farklı yapıştırıcılar da kullanabilirsiniz. İlk yıldızımız bitti. Aynısından bir adet daha yapıyoruz.
Hazırladığımız yıldızlardan üste gelecek olanın iç kısmına yapıştırıcı sürelim. Diğer yıldızımızın üstüne yapıştıralım. Boyutlu dekoratif yıldızımız tamamlandı. Farklı kağıtlardan da yapabilirsiniz. Özellikle aynalı fon kartondan çok harika oldu. En çok bunu beğendim. Farklı boyutlarda, farklı renklerden yaptığımız yıldızları dilerseniz iki katlı, dilerseniz tek katlı olarak kullanabilirsiniz. Şimdiden herkese mutlu Noeller ve mutlu seneler. Kanala abone olup bildirimleri açmayı, beğeni ve yorum bırakmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, esen kalın.